Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar karşınızda FIFA Mobile 2022 ve 2023'te, çünkü 2022'den sonra aynı oyun 23 olarak devam etti. Hiçbir değişiklik olmadı. Yani yeni bir versiyonu çıkmadı mobil olarak. Arkadaşlar bugün eskiden bir hesabımız vardı, kaybetmiştik. Onun yerine açtığımız yedek hesaptayız. Takım bu şekilde arkadaşlar. Bu takım komple Süper Lig takımlarındaki oyuncularla da olacak. Şu an Hamşik var, Toprak ve Çakır var. Şu anda bazı Türk oyuncuları da satın alma aşamasındayım. Şurada görmüş olduğunuz gibi bunları satın alıyoruz. Komple Süper Lig'deki oyuncularla, genellikle Türk olan, gerçekten Türk olan oyuncuları bulmaya çalışıyorum. Bunları güçlendirip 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 paramızı arttırıp arttırıp daha iyilerini almaya çalışacağız tabii ki. Şimdilik sadece kadromuzda 3 tane Türk oyuncu var. Şuradan da göstereyim oyuncularımızı. Çok zaten oyuncumuz yok gerçi. Çok uzatmayalım, hızlı bir şekilde. Şöyle yavaştan, nerede o? Yavaştan başlayalım. Araba sesleri gelebilir, o yüzden kusuruma bakmayın. Hemencik devam edelim şu baştan. Bir ay oldu video atmıyorum. Bunun arkadaşlar biliyorsunuz bir sebebini. Bir de birazcık sıkıntıdaydım, hastaydım, hafiften üşütüyordum. Çok konuşamıyordum. Onun dışında bir sıkıntı yok. Araba sesleri için tekrar kusura bakmayın. Ve şu takımla da bir kapışalım. Bölümler genelde 15 dakikaya geçmeyecek, onu söyleyeyim. FIFA Mobile bölümleri en fazla 18-20 dakika arası olur. O da yani uzatırsak. Arkadaşlar ben teke tek maçları çok sevmiyorum FIFA Mobile'de. Genellikle karşı atak maçları gelir. Haberiniz olsun. Arada teke tek de oynarık ama dediğim gibi ben teke tek maçları çok fazla sevmiyorum. Ne yaptı lan o?
Tam gole gidiyorduk. Orada değişik bir şeyler oldu. Değişik bir şeyler yaşandı. Ver pası. Gördüm seni. Ver. Çalım ver. Vur. Ve gol. Bu kadar basit. Teke tek maçlar arkadaşlar FIFA Mobile'de gereksiz uzun sürüyor. 0. dakikadan başlayınca. Burada ben şu yön tuşunu sabitlemem lazım. Kaçtır unutuyorum. Hadi alırsın be, alamadım. Aldım. Ver pası. Çok güzel. Aradan kaçtın, vurursun. Boom. Roket şut. FIFA Mobile'de de var. Neydi lan oyunun adı? Unuttum. Diğer serimizde Futbol adlı oyunda devam edecek arkadaşlar. Gelecek yani onda devamı. Arkadaşlar bir de şöyle bir sebepçik söyleyeyim sizlere. Üçüncü sebep olarak. Gerçi bir sürü sebep var ama ben birkaç tanesinden söylüyorum. Arkadaşlar ben zevk alırsam video çekmeye devam ederim. Zevk almazsam çekmem. Bunu söyleyeyim yani. Ben sizi eğlendiremiyorsam, kendim de eğlenemiyorsam video çekmemin hiçbir şekilde anlamı yok. Bu yani büyük YouTuber'larda da öyle yani. Türk ya da yabancı fark etmez. Yani zevk almadığımız bir işi yapmak yani çok milletin hoşuna gitmiyor bizim Türk milleti olarak. Yabancı ülkelerden nasıl bir duygu olur bilmem. Yani zevk almadım. Bir ay video atmadım. Biraz rahatsızdım. Biraz sıkıntılıydı. Zevk aldım. Geri döndüm. Videolar bombam bombam devam ediyor yani. Budur arkadaşlar yani. Bazen kanala video atmayı da unutuyorum. Yani depoluyorum yani video depoluyorum, stokluyorum. Ama montajını yaptıktan sonra kanala atmayı unutuyorum. Oluyor yani bu takım sıkıntılar. Ben otomatik oynatmaya bıraktım arkadaşlar. Şu an oynamak istemiyorum. 70 genlik takımda 111 binlik 111 genlik adam var. 70'lik takımda. 70 genlik takımda. Mantığa bak amına koyayım.
Ver pası. Aha. Kör oldum, benim adam sandım ha. 3-1 bizde. Hadi 3-2 olsun. Ya olmaz da. Hadi olsun. Nereye veriyorsun arkadaş? Bak şu bazen arkadaşlar siz pas verirken yön tuşuna basmazsanız otomatik oyuncuda bu adam ebesin amşığına atıyor. Atıyor. Söyleyemedim sonunda. 90 artı 2'de 3-1 maç biter. Finish. Finish finish go go tamam. Bu maç böyle bitti. Ver baba öldüreceklerimizi. Çok teşekkür ediyoruz sana. Videomuzu izleyebiliyor mu? Bunu izletmiyorsun. Teşekkür. Şunun mağazasına gidelim. Seni dönüştürelim. Oha çok az alıyor lan. Ama şimdi 3 öyle desen yani buralarda açabileceğimiz ücretsiz var mı? Yenilendi çünkü galiba. Bunu izleyebiliyor mu? Yok. Bakıyorum ücretsiz açılabilir mi? Heh. Gönder baba bakalım buradan bize hiçbir cacık gelmiyor. Allah belanı versin senin. Yani şurada şu kadar şey varken bana veriyorsun. Nereyim arkadaşlar ya? Bu oyunlar cidden akıl almıyor. Ver kardeşim. Ne veriyorsan. Derece şeyi verdi. Allah'ım. Allah'ım şurada o kadar oyuncu varken. Ya cidden bazı konularda PES FIFA'nı delik deşik ediyor. FIFA'da bazı konularda PES aynı şekil. Konuşamadım. Yani orada o kadar oyuncu var. Sen bana gidiyorsun salak saçma şey veriyorsun. Olmuyor yani, anlatabildim mi? Bir de karşı atak atalım. Sonra da videomuzu sonlandıralım. Dediğim gibi maksimum 15-20 dakika arası olur FIFA Mobile videoları. Çünkü çok uzatmak istemiyorum.
Bir de ses kaydı açık değilmiş. Aman anam, iyi söverim. Türk mü lan bu oyuncu? Nurmul diyor ama. Nul. Türk olabilir ya. Gerçi Türk, yani Türk isimlerinde Nul diye bir isim yok ama belki de Türk aslında olabilir. Ben ne diyorsam anasını satayım. Ne alaka ya. Vur baba, roket şut baba. Roket şut kardeş. Ben gene şiveye bağladım. Roket şut 4 geldi. Roket şut 5 gelemedi. Tamam, bu olsun. Bu roketimsi tarzı değildi ama olsun. Roket şut. İkinciyi de kurtarıyor. Roket şut. Üçüncüyü de kurt. Oğlum hayırdır lan sen? Bizim şutlarımızı kurtarıyorsun. Çakal oğlu çakal. Dördüncü yani yersin roket. Roket şutu. 3 kere tutan, 4 kere tutan kardeş. 5 kere tutan fazlası tutmaz yani. Olmaz o iş. Bak, bak, iyi izle. Hop pas verdim. Ah, geçmedi. Gel baba. Oyna baba. Vur oradan Haaland. Vur oradan. Tam 90'a. Bak. Bak benim toplarımı kesme, canım sıkılıyor ha. Oğlum benim kalecim bu kadar kurtaramaz anasını satayım. Şu an 15-20 tane gol yediydi. Uf. 30 bin taraftar mı? Ver baba kardeş. Teknik direktör modu da açılıyor. Tamam kardeş. Ver ödülcüklerimizi. Çok teşekkür ediyoruz. Var mı aşağıda bir şey yok. Şunu da alalım. 500 binciğimiz oldu arkadaşlar. 1,5 milyon oldu. 2 milyon oluyor. Çok güzel ya. Easy easy. Easy boy. Division Rivals yeni mod. Aha pazar. Tamam tamam hadi biliyorum biliyorum hadi. Hadi hadi ya, hadi ya, öğretme ya. Öğretme arkadaş. Ne aldın? MDO. MO var mıydı burada? Ben MOO almış mıydım? Mesut Özil MOO. Hemen şunu değiştir. Takımın yeni Düşecek ama. Düşerse düşsün, çok da umurumda. 83 olsun, ne olacak? Şimdi ona bir çalışma basarız. Paramız çok, sıkıntı yok. 77 olur, 84 olursa genimiz güzel olur. Ver baba, ama bunun şeyi yokmuş, Allah kahretsin. Yavaş yavaş arkadaşlar. Yavaş yavaş yükseltecek. Bu işler aceleye gelmez arkadaşlar. Bak şimdi 1,5 milyonumuz oldu. Şimdi güzel oyuncular alabiliriz. Hafiften şunları da yükseltiyorum ki genimiz artsın. Bunları değiştirdiğimiz zaman genimiz düşmesin. Şimdi 84 tekrar olmuştur. Olmasa da çok da umurumda değil şahsen. Ha 85, ha 84, ha 83. Aralarındaki fark sadece güç. Yani güç de tabii önemli ama neye göre, kime göre, neden yani, değil mi? Yani. Tamam, yeter bu kadar. Yetmedi mi? Bir tane daha mı istiyorsun? Tamam. Bunamış. Tamam bak. Ne güzel tekrar. Bak 84 oldu. Değişti mi bir şey? Değişmedi. Ne değişsin? Burada dursun. Şuradan güzel Süper Lig. Bir dakika yanlış oldu. Süper Lig oyuncularına bakalım. Güzel böyle ucuz olanlarından alacağım. Oy oy anam anam. Ben şu fiyat olayını bir soruşturayım da. Şuralarda takılalım biz ya. Çok fazla ileri gitmeyelim. Oğlum bunlar bak Icardi. Kardeşim gelmek ister misin? Bence gelmelisin. Bunlar şimdi Süper Lig'de oynayan oyuncular mı ya? Emin olamadım ki. Bak. Bak bak, görüyor musun? Kardeşim sen bana bir gel. Tamam mı? Sen bana gel, ben seni alıyorum. Bir. Bak bir. Icardi sen dur orada. Sağ kanat. Gel kardeşim. 2.
Sağ bek Töküz. Bir dakika. Sen gelme. Sen de gelme. Sen de gelme. Tamam. 500 bine gene şey yaptım. Şimdi şuradan Dursun'u alam yok ya. Gel sen kardeşim. Seni de alalım. Tamam. Evet. Şimdi sağ bek. Tamam. Seni o yüzden çıkarıyorum. Tamam arkadaşlar. Videomuzun sonuna yavaştan yaklaşalım. Daha doğrusu videoyu sonlandıralım. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi dediğim gibi Türk takımı Süper Lig'de oynayan oyuncularla birlikte akacağız bu seride. İnşallah güzel seri olur. Çok fazla uzatmayacağım. En fazla 10 diyebilirim. 10 bölüm en fazla. Eğer istersem o kadar. Fazla gitmez. Videoyu beğenseniz beğenmeyi dediğim gibi kanala aşağıdan abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.